Biraz önce bir video izledim. Videoda şöyle bir ibare var. İsmi kullanmayacağım tabii ki. Eğer isminiz nokta nokta ise babanızla her zaman çatışmaya girersiniz. Şimdi ben böyle konuşanlara gerçekten pes diyorum. Ve bu konuşanlara inananların sayısı o kadar çok fazla ki. Onları da anlıyorum çünkü belirsizlikten kaçıyorlar ve böyle kolay yoldan her şeye inanalım ve ona bir kılıf uyduralım istiyorlar. Ama bu en büyük yanılgı. Mutlaka olur, kesin böyledir gibi ifadeler çok tehlikeli. Neden? Bunları okuyan insanların bilinçaltına yerleşiyor bu cümleler. Normalde ortada bir sorun yokken bir sorun haline getiriyor olabilirsiniz. O yüzden böyle konuşanları onaylamayın, prim vermeyin. Hayat tek bir kalıba sığmaz. Herkese, kişiye özeldir çözüm yöntemleri. Yani bir antibiyotik sana iyi geldiyse bu antibiyotik beş kişiye iyi gelecek diye bir şey yok. Herkesin hastalığı farklı. Aklınız var, fikriniz var. Arkadaşlar bu tür söylemleri lütfen önce sorgulayın. Mantıklı mı değil mi diye.